Merhaba arkadaşlar. Herkese mutlu bir hafta olması dileğiyle coin analizlerimize devam ediyoruz. İkinci sırada F E T coin analizi var. Perşembe ve Cuma gününden e, kalanlar var. Yetiştirememiştik. E, her zaman verdiğimiz sözü tutarız e, ve arkadaşlarımızın analizlerini yaparız. Ancak tek başıma olduğum için e, dediğim gibi yetiştiremiyorum. Diğer işleri gören arkadaşlar var ama analiz meselesi e, direkt benim sırtıma yıkılmış durumda. O yüzden sırasıyla herkesin analizi mutlaka öyle veya böyle yapılır. Tabii eğer bir problem yok ise. Evet, şimdi F E T Coin'e baktığımızda kademeli olarak dört gündür çıktığını görüyoruz. Hatta bir günü saymazsak bakın buradaki bir hareketi bir lokal trend olarak kabul edebiliriz arkadaşlar. Neden? Çünkü yaklaşık bir haftalık yukarı yönlü bir hareketi gösteriyor. Ve aradaki kırmızıların totali buradaki yeşillerin totalinden daha az. Dolayısıyla burada bir yukarı trendten bahsetmemiz mümkün. Yani Tenkan-sen ve Kijun-sen'in üzerinde hareket ediyor olması da e, benim için olumlu bir harekettir. Teknik analiz anlamında da olumlu bir harekettir. Tabii şimdi sırada sırasıyla yine Kijun-sen'i e, kademeli kırması gerekiyor. Çünkü bakın ilk kırılım noktası burası. Yani sıfır nokta altı yüz. Bu seviyelere gelmesi lazım. Bu seviyelere geldiğinde bugün için, bugün için çıkış var. Bunu grafikte kısa vadeli de görüyoruz. Şimdi sıfır nokta altı yüze geldiğinde e, kırmızı bulut içerisinde kendini bulacak. Pekala, kırmızı bulut içinde olmak neyi ifade ediyor? Arkadaşlar, kırmızı bulut içerisinde kararsızlık ifadesidir. Ichimoku'nun el kitabı bize bunu böyle söyler. Eğer mumlarınız yeşil veya kırmızı bulut içerisinde devam ediyorsa kararsızlık ifade eder, yön bulmakta zorlanır der. Evet, biz de bunu söylemiş olalım. Şimdi biz on günlük ve otuz günlük hareketleri buradan kontrol ediyoruz. Uzun vadede kontrol ettiğimizde maalesef ki düşüşlerin devam etme olasılığının çok da yüksek olduğunu görüyoruz. Kırmızı bulut devam etmekle beraber e, ağız kısmında bir daralma var. E, bu daralmanın devam etmesi halinde Bir reversal hareketi, yani bir dönüş hareketi e, olasılığı olabilir. Ama şu anda bu bir tahminden öte değil ve e, son tarihimiz on dört Mayıs. Her gün buraya buluta bir kademe daha eklenir. Bir gün bittiğinde bir kademe daha eklenir. Eğer bu kademeler kırmızı ve yeşiller birbirine yakınlaşmaya başlar ve ardından yeşil kırmızıyı aşağıdan yukarıya keserse yeşil bir buluta geçeceğini bize buradan söyler. Aynı zamanda bu bir kesişme, Golden Cross dediğimiz altın kesişmedir ki bize kazanç sağlayacak kesişmelerden bir tanesidir ve yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzda çalışır eğer konjektörel e, negatif bir hadise yoksa. Ancak yarın için e, bir miktar düşüş olma şansı var. E, ondan sonra düşüşler biraz on sekiz Nisan'a kadar devam edecek. E, ardından da yirmi Nisan'da hafif bir yükselme görmekle beraber yirmi yedi Nisan'a kadar e, yatay trendde gideceğimizi ifade edebilirim. Ama bu yatay trendde düşüşlerin olma ihtimali çok daha yüksektir. Yatay trendler genelde sıkıcı olduğundan düşüş eğilimi çok daha yüksektir. Ben genelde yatay trendde yukarı yönlü hareketleri çok fazla gören biri değilim. Ondan sonra zaten aşağı yönlü hareketler hem uzun vadede hem kısa vadede devam edeceğini ifade etmek durumundayım. otuz dört milyon yüz bin adetlik ortalamamız var ama e, günlük e, hacim yirmi sekiz milyon dört yüz seksen bin adet. Şimdi bu e, otuz dört milyona hayli yaklaşmış demektir. Yani altı milyon adet de olsa e, bu güne kadar, gün kapanışına kadar yukarı yönlü bir harekette ortalamayı tutturabilir. Bu da yukarı yönlü hacimli bir yükselişi destekler. Ancak trend yönünün aşağı yönlü devam ediyor olması bize genel anlamda baktığımızda, şöyle tepeden objektif baktığımızda maalesef ki düşüş veriyor. Evet, e, momentum seviyesinin de on beş seviyelerinde olması zaten bunu destekliyor. Zaten hacimden anlıyorsunuz ortalamaya çok yakın hareket ettiğinde. Ve dolayısıyla daha öncesinde de nerelere kadar çıkmış bakalım, otuz yedi nokta seksen seviyelerine kadar çıkmış. Gayet güzel, buradan düşmüş ve otuz yedi seksen seviyelerindeyken beş yüz yetmiş sekiz, sıfır beş yüz yetmiş sekiz sent, e, civarındaymış. E, trendin halihazırda eksi kırk seviyelerinde devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi R S I'ye baktığımızda R S I'da ilginç bir durum var. E, tabii on beş dakikalıkta long basılarak yukarı yönlü çıkışını ciddi etkilemek için on beş dakikada basıyorlar ki şurayı belli bir seviyede tutabilsinler. bir saatlikte, dört saatlikte ve bir günlükte de long basılıyor ama buradaki basılanlar buradakileri dengelemeye çalışıyor. Şimdi bakın, basit bir mantık. bir saatlikte ve dört, bir günlükte niye elli ikilerde de dört saatlikte altmış dört? Şimdi bakın, normal şartlar altında kırk sekizden kırk sekiz yirmi dokuzdan elli iki sekize çıkması gayet güzel değil mi? Bakış itibariyle. Burası da yeşil olsa ama. Şimdi elli ikiden altmış dörde çıkması da güzel. Ama güne geldiğimizde bir saatliğin altına bile düşmesi neyi anlatır? Günlükte ben sizi çıkartmam. Her şey dört saatliğe kadar der. İşte bunun anlamı da bu arkadaşlar. O yüzden e, bu aldatıcı e, çıkışları, e, sahte baharlara inanmayın. Onu söylemiş olalım. Şimdi bir tepe bulduk. Bakın burada bir indikatör daha ekledim. E, swing points dediğimiz e, salıncak noktalarını, düşenleri ve en yüksek seviyeleri, en yüksek seviyesini gittik bulduk ve en düşük seviyesini de en yakın bölgede bulduk. Bir Fibonacci çizgisini çizdik. Bize net biçimde bunu gösteriyor. Şimdi en tepe nokta nereden düşmüşüz? bir dolar altmış beş sentten. Neredeyse bir doların üzerinde bir, bir dolar on sent civarında bir düşüş gerçekleştirmiş. Yani bu da çok yüksek bir oran. Ee, neredeyse bir x'in üzerinde bir düşüş gerçekleştirmiş F E T Coin. Biliyorsunuz bunların hepsi yapay zeka coinleri. Ee, günümüzde popüler e, bir momentum kazanmış olmasına rağmen konjektörel olaylardan dolayı bir türlü gerekli yerlere ulaşamıyor. Yani hani şu inceden dokundurduğumuz projelerin mantığı var ya, onun gibi bir şey. Yani kriptodaki e, yapay zeka hangi noktada kullanılıyor ki yapay zeka kriptoları yukarı yönlü hareket etsin? Nereye faydası dokunuyor mesela? Bunu e, bu coin bazında anlatıyorum. Ama geneli anlatıyorum. Anlamanız açısından. Şimdi buradaki çıkış güzel. Dip seviyemiz üç yüz kırk beş. Onu söyleyelim.
Çıkmamız gereken ve üzerinde mum kapanışı yapmamız gereken yerde sıfır nokta sekiz yüz kırk üç seviyesi. Bu seviyenin altındaki her hareket düşüş trendi içinde sayılacaktır. Çünkü burası kırmızı kanal. Bir defa otuz sekiz nokta yirminin üzerinde bir defa mum kapanışları pozitif olup kapatmalı. Evet. Şimdi yukarı yönlü hareketlerde burada dirençleri teker teker kırarak yukarı yönlü çıkmış. Ancak trendin halihazırda yukarı yönlü gittiğini bize gösteriyor. Burada bir kanalımız var. Bu kanalda da, e, satışlar bizi bekliyor. yedi yüz sıfır yedi yüz doksan bir ile sıfır sekiz yüz elli iki arasında şurada görülen tutar kadar satış yapılması planlanıyor arkadaşlar. Evet, aşağı yönlü hareket edilirse bakın yüzde yüz oranında üç yüz otuz üç milyon iki yüz kırk dokuz bin adetlik alım. Bu da sıfır iki yüz on altı seviyesine düşerse bu ne demektir? En az yüzde elli düşecek. Bakın kararsızlığı halen devam ediyor. Çünkü bize osilatörümüz hem kırmızı hem yeşili aynı anda yakıyor. Bu bize kararsızlık verir. Bir defa alttaki kırmızının kaybolup tamamıyla şu şekilde, bakın şu şekilde sıfır noktasının üzerinde yeşil mumları yakması gerekiyor. Bu kadar çok derinlemesine değerlendirmeler yaparak size aydınlatıyoruz arkadaşlar. Bakın burada bize dip seviyeleri gösteriyor, taban seviyeleri gösteriyor. Fitil atmış üç yüz kırk beşte hemen bir üst seviyesi ise fitille arasında bayağıca bir fark var. üç yüz seksen dokuz. Hemen üstü dört yüz yedi, hemen bir üstü dört yüz on sekiz, hemen bir üstü dört yüz elli iki, bir üstü dört yüz seksen üç, beş yüz beş. Bakın bu seviyeleri teker teker, e, geçmesi lazım ki bir yukarı trendi devam ettirebilsin. Bakın hemen yine üstünde beş yüz yetmiş sekiz ve bu şekilde altı yüz otuz yedi böyle bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Evet, bunları bilmekte yarar var. Hani gittiğimiz zaman hangi seviyelere gideceğiz? Hangi seviyeler bizim için tehlikelidir? Her bir söylenen seviye gelindiğinde dikkat edilmeli. Çünkü reversal yani dönüş olabilir. Günlük pivot noktamız sıfır nokta yedi yüz altmış dokuz. Bu seviyenin çok ama çok altındayız. Bir defa pivot noktası yukarı yönlü kırılmadan yukarı yönlü bir hareket olmaz. Bu da muhtemelen otuz sekiz nokta yirmilik alana denk geliyordur.
Evet, e, line range doğrusal regresyona geldiğimizde aşağı yönlü bir hareketin olduğunu görüyoruz. yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın üzerinde bugün için mum kapanışı yaptığı takdirde yukarı yönlü yükselişlerin devam edebileceğini varsayarız. Ama e, maalesef ki burası sıfır beş noktalarına kadar gelmesi kaydı şartıyla bırakın sıfır beşe gelmeyi sıfır nokta sıfır yetmiş üçe bile gelememiş. Dolayısıyla buradaki çıkışları da biz buradaki verilen, e, ifadeye göre çok da güçlü bulamıyoruz arkadaşlar. Günlük pivot noktamız sıfır nokta beş yüz dört. Bu seviyeyi bugün mutlaka görür. beş yüz otuz üç birinci direnç, beş yüz yetmiş bir ikinci direnç, altı yüzde üçüncü direnç seviyemiz. Eğer aşağı yönlü hareket ederse, ki ben böyle bir olasılığı çok yüksek görmemekle beraber sıfır nokta dört yüz altmış altı, sıfır nokta dört yüz otuz yedi, sıfır nokta üç yüz doksan dokuz olmak üzere de üç tane destek seviyemizi vermiş olalım. Şu anda zaten beş yüz ikiye geldi. Kademe kademe alımlar var. Bakın burada hangi bölümlere gideceğimizi gösteriyor. Buradan bir dönüş olabilir mi? Evet, olabilir. Seviyede beş yüz on beş. Çünkü burada break of structure veriyor. Break of structure biliyorsunuz yapı kırılması anlamına geliyor. Geri yönlü hareket etmeye başlarsa dört yüz seksen dokuza kadar ilk harekette inebilir ve ardından da dört yüz yetmiş dördü görebilir. Dikkat edelim. sıfır nokta seksen dokuz korelasyon seviyesi, bu da sıfır nokta on bir Bitcoin karşısında bir değer kaybına uğradığını gösteriyor. Evet, price action hareketlerine baktığımızda dip seviyeyi yedi Nisan'da gö-, görmüşüz. üç yüz kırk beşe kadar düşmüş. Sonra bir içsel trend ile bir düzeltme hareketi gelmiş yukarı yönlü ve hareket gayet de güzel, yukarı yönlü ve güçlü. Şimdi beş yüz kırk üçün aşılmasını bekliyoruz. Bu seviyelerin altında konsolide olması daha iyi. Ee, benim mantığıma göre bu çıkışlarda zaten yeteri kadar güç harcaya-, harcayacağı için bir düzeltme hareketi ve ardından yeniden güç kazanarak yukarıyı ve bu kırmızı alanı güçlü bir şekilde kesmesi, yukarı yönlü kesmesi daha mantıklı olur. Ve burayı eğer kırarsa yukarı yönlü hareketler devam eder. Bu da seviye beş yüz seksen üç. Günün en düşük seviyesi dört yüz yetmiş dört. beş yüz kırk ikide en yüksek seviyesi olarak görülmekte arkadaşlar.
Evet, burada dip seviyeleri gördüğümüz yerde veya bize dip seviyeleri gösteren indikatörlerimiz şu anda dip seviyelerinden alakalı bir şey veremez. Zaten stokastik R S I yetmişin seksenin üzerine çıkmış durumda ve dolayısıyla bir geri dönüş sinyali üretmiş burada. Dikkatli olmakta yarar var. yüzde elli üç para girişi var. yüzde kırk yedi para çıkışı var. Spot satış fazla. İnsanlar artık bizim söylediğimiz seviyelere geldiler. Yani kar ettikleri anda veya belli bir oranda zarar ettiklerinde satışı gerçekleştiriyorlar. Böyle olması lazım arkadaşlar. Long hareketinin aşağı, short hareketinin de aşağı yönlü olduğunu görüyoruz. Bugün e, sanki aşağı yönlü bir hareket yapacakmış gibi görünüyor. Evet, yirmi bir günlük üstsel hareketli ortalamanın halen altındayız. Yukarı yönlü hareketlerin olması halinde bir günlük kapanış ve yeşil çizgi devam ederse yükselişte devam eder. Burada ancak yüzde altmış aşağı yönlü, yüzde kırk yukarı yönlü hareket var. Buranın bir defa yüzde yetmiş, yüzde seksenlerde yukarı yönlü hareketin oluşması lazım. Halen volatility çok yüksek olmasa da e, baskısını sürdürüyor. F M I bir düzeltme hareketinin gelebileceğini söylüyor. Çünkü para akışının tersine döndüğünü söylüyor. Onu zaten spot satıştan anladıydık. E, Andean osilatörde de e, ne yazık ki satış olabileceğini bize gösteriyor. Yani F E D'de dikkatli olmakta yarar var. Evet, ısı haritasına baktığımızda kırmızıların gittikçe çoğalmaya başladığını görüyoruz. Sanki çok çıkmış gibi. Evet, total hacimde otuz dokuz milyar para girmiş. Total ikide de on sekiz milyar. Total üçte on milyar. Bitcoin dominansında binde yirmi beşlik düşüş var ama önemli değil, altmış ikinin üzerinde. E, alt dominansların yükselmesi lazım. Bunları bekliyoruz ama bayağıca bizi bekletecek gibi görünüyor. Evet, hayırlısı Allah'tan diyelim. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Herkese hoşça kalın.